Size günaydın, nasılsınız, iyi misiniz? Sabahtan okul vardı yine. O yüzden de erken erken hazırlandığım için çekim yapamadım. Şimdi arkadaşlarımın yanına gideceğim. Bir arkadaşımın arkadaşları gelmiş. Onlarla beni tanıştırmak istemişti. Ben de onlarla tanışmayı çok istemiştim. Onlarla biraz vakit geçireceğiz. Sonra da kursa gideceğim. O gittiğimiz yerleri de sizler için çekmek istiyorum bugün. Biraz geç bir başlangıç oldu. Kusura bakmayın. Şu an güneş de var. Burada pek konuşamıyorum. Öyle. Kendinize iyi bakın. Yine okulun çevresinde geziyorum. Ankara'yla gideceğim. Önce Kızılay'a gideceğim. Sonra oradan otobüse bineceğim. Onlar gitmişti. Büyük ihtimalle gitti. Birazdan konuşuruz zaten. Öyle biraz da bu çevrede gezinelim istiyorum. Gidiyoruz şu an. Ankara'ya bineceğim. Hava da bayağı imkanları nasıl? Aklıma şey geldi ya. Yurt imkanları nasıl vesaire, yan çevrelerde çok yurt var mı diye soran olmuştu. Şimdi göstereyim. Burada yakında okulun yurdu var. Şöyle. Okulun yurdu var burada. Öğrenci evleri de var. Ev gibi daireler de var ama yurt odaları vesaire de var. Böyle okula zaten bir dakikalık bir yürüme mesafesinde. Tam önünün içinde. Buradan yani çok yakın yürüme mesafesinde. Burayı da tercih edebilirsiniz. Zaten yakın çevrede çok yurt imkanı da var. Kurtuluş'ta vesaire de hani ev tutma imkanınız varsa oralarda yakın yerler. Öyle söyleyeyim istedim. Bir aklıma geldi sorulan soru. Öyle. Böyle biz de hemen Ankara'ya gidiyoruz. Sabah -3 müydü hava? O kadar soğuktu. Şimdi güneş açtı, bayağı ısındı yani. Normal yani. Bir anda soğuyup bir anda ısınıyor burası da. <laughs>
Abonman.
Evet, ben otobüsten indim şimdi. Hava gerçekten de harika. O dondurucu soğuktan eser kalmamış. Şimdi arkadaşımın arkadaşlarını <laughs> biraz uzun bir cümle oldu. Atakule'ye göstermek istemiş arkadaşlarını. O yüzden oraya ben de onların bugün programlarına dahil oldum. Normalde bayağı fazla bir şekilde Atakule'ye geldim ama onlarla da hani onları da göstermek istedik. Onlarla geldik şimdi. Yani daha doğrusu onlar geliyor. Ben başka bir otobüsle geldim. Onları bekleyeceğim. Ne kadar çok onlar dedi. <laughs> Evet, şimdi Tunalı'ya doğru yürürüz. Çünkü bu yolda yürümeyi çok seviyorum. Şu Cinnah yokuşu var. Birazcık yokuş aşağı yürümesi zor olabilir ama gerçekten bu yolda yürümek bana çok keyif veriyor. Bilmiyorum, ağaçlar vesaire. Ortamını çok beğeniyorum. Kruvasante'ye gidelim gibi düşünmüştük. Arkadaşım hani o belki oraya gideriz demişti bana daha doğrusu. Sonra başka bir yer buldular mı bilmiyorum ama ben zaten Kruvasante'yi beğeniyorum bayağı. Uzun süredir de gitmemiştim, özledim. Belki onlarla oraya gideriz. Gitmezsek de zaten gideceğimiz yeri çekerim ben. Bakalım, hava gerçekten de çok güzel. Görüşürüz.
İstiyorum. Burası Botanik Parkı. Zaten hemen Atakule'nin, şöyle göstereyim, şu taraf Botanik Parkı karşısı. Atakule'nin tam yanı. O geçen bizim gittiğimiz bir park daha var. Portakal Çiçeği Parkı. Yani sonbaharda çok güzel oluyor. O da tam böyle Atakule'nin karşısına geçiyorsunuz. Yani şurası Botanik Park'sa şu tarafın arkası da Portakal Çiçeği Park oluyor. Öyle oraya da gidebilirsiniz. Sonbahar gerçi bilmiyorum, biraz daha yapraklar döküldü ama yine de eminim güzeldir. Ay kolum yoruldu, şöyle geçireyim, bayağı zormuş. <laughs> Ay olmuyor. Da buraya geldiğimizde HMBRGR'de <laughs> çok zor demesi. HMBRGR'de yiyoruz. O da zaten fiyat olarak aynı oluyor ama böyle Ankara manzarasıyla yemek. Şöyle göstereyim. Bir ayrı oluyor. Hem de ortamı güzel, nezih. Burada yemeği de seviyoruz. Hem gelmişken dönüşte de yürüyoruz. Öyle. <laughs> Şu starliçelere bayılıyorum. Dev gibi. Gerçekten dev gibi yani. Çok beğeniyorum. Benim şu küçücük falan, yani şunun kadar bir şey evdeki bu boyutta bu yavru vermiş. Bakalım ne kadar uzun süre sonra böyle olacak.
Video mu şu an?
Evet. Böyle apartmanların arasına gizlenmiş bir park. <laughs> Ankara'da gerçekten böyle yerlerin olması benim çok hoşuma gidiyor. Böyle yapraklar da dökülmüş iyice. Bir iki hafta önce daha güzeldi buralar tabii. Ama şimdi de çok güzel. Yapraklar dökülmüş. Ay yine bir kedi gördüm ben. Gel, gel. Gel buraya, gel.
<laughs> Kaçıyor. Çok şükür hava da güzelleşti. En azından yürüyüp gezebileceğimiz bir hava oldu. Çok soğuktu çünkü sabah, demiştim zaten 5 milyon <laughs> kez ama öyle. Hazır değilim yani, ben Muğla'lıyım. Alışkın değilim bu kadar soğuğa. Yani öyle.
İyiyim.
<laughs> Merhaba kızlar. Kızlar da geldi, Tuğba'nın arkadaşları.
Evet.
Merhaba.
Çok mutluyuz.
<laughs>
Aslında takipçi buluşması.
Aynen.
Aynen. Takipçi değil mi? Doğru.
Evet. 5 tane <laughs> takipçimden. İkisi.
<laughs> Evet.
Şöyle.
Adanalı takipçiler.
Aynen. Neyse.
Çok güzeldi. Öyle. Yine öyle olur diye düşündüm ama rüzgardan tabii biraz dökülmüş.
Aynen.
Yine de çok güzel.
Şeye gidelim diye düşündüm Tuğba. Kruvasante'ye gidelim diye düşündüm.
Olur.
Hem kızlar da görür, güzel bir yer.
Tatlı yeriz. Aynen.
Bayağı.
Hadi gelin yürüyelim.
Kesin sıra bekleriz ama. Bugün ne, hafta içi?
Bence de. Ha yok ya, bugün beklemeyiz. Bir de çok geç olmaz biz gidene kadar.
Yani bakalım artık. Böyle saatlerce yürümelik bir yer. <laughs> Çok seviyorum ya. Böyle doğa insana gerçekten çok iyi geliyor. Böyle negatif enerjisini alıyor. Özellikle bu yani göz zevkim <laughs> artıyor yani yaprakların renklerini gördükçe. Böyle. Ben şu banka geçip saatlerce oturup kitap okumalı ya.
Caddesi farklı.
Burası Cinnah Yokuşu, Cinnah Caddesi diye geçiyor. Yani şu ağaçlar falan çok iyi. O yüzden burada yürümeyi seviyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz Kruvasante'ye geldik. Zaten uzun süredir de gelmemiştim. Özlemişim. Bahaneyle gelmiş olduk. Şimdi seçmeye çalışıyoruz. Biz yani 2-2 yiyelim dedik. Hani iki farklı şey yiyebilmek için. Şimdi şey seçtik. Strawberry cream and chocolate seçtik. Bir dakika göstereyim. Strawberry cream and chocolate yiyeceğiz. Bir de neydi?
Bir de Sante Cream yiyebiliriz.
Sante cream yiyeceğiz. İçerisinde orman meyvesi varmış.
Benziyor mu acaba bunlar ya? Ama orman meyvesi farklı sadece.
Kruvasan.
Bir de
Yer fıstığı falan da var ama.
yanında getiriyorlar onu şöyle.
Şöyle.
Evet.
Aynen.
Siz ne kahve ne aldınız? Filtre kahve.
Öyle tanıştık kızlarla da çok tatlılar.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Gerçekten uzun zamandır zaten böyle hani tanıyorduk ama Tuğba'dan dolayı tanışmak şimdiye nasip oldu.
İyi ki tanıştık.
Aynen. <laughs> Öyle. Şimdi biz bekliyoruz zaten. Uzun süredir de yürüdüğümüz için bayağı yorulmuşuz. Böyle sabırsızlıkla bekliyoruz. Bakalım kızlar da beğenecek mi? Biz birazcık şey diye korkmuştum aslında, sıra bekleyeceğiz vesaire diye ama iki kişi vardı önümüzde. Bu bir şans. Genel olarak çok fazla sıra bekliyoruz buraya geldiğimizde. Bakalım. Strawberry cream and chocolate.
Hı hı.
Şöyle. Bir de Santa cream.
Sante cream.
Bu orman meyveli. İçine sanırım kendimiz koyuyoruz. İçinde yok değil mi?
Pastacı kreması var. Evet, içine koyabilirsin. Yanında yiyebilirsin.
Yani içinde ayrıyetten yok yani.
Yok, hayır. İçinde sadece pastacı kreması var.
Öyle bir de çay aldık yanına.
Şu neydi? Fatma Nur?
O da aynısı.
Lotus. Hayır, o farklı.
Lotus.
Lotus.
Ha, Lotus mu?
O kahverengi şeyler bisküvi kırıntısı gibi bir şey mi acaba? Bilmiyorum.
Sanırım tam ben bakmamışım galiba.
Hadi fotoğraf çekelim.
Öyle.
Hadi.
Hadi bize afiyet olsun o zaman. Tavsiye ederiz. Mutlaka gelmişsinizdir diye düşünüyorum Ankara'daysanız ama gelmediyseniz Kruvasante'ye mutlaka gelebilirsiniz.
Kahvelerimiz geldi.
Öyle. Görüşürüz.
Evet.
<laughs> Ben çay aldım yanına.
Vazgeçtim. Bunu nasıl böleceğiz? Nasıl bölüyorsun?
Sen ne aldın Tuğba?
Ben de cortado aldım. İki shot espresso oluyor içinde.
Evet, bunu nasıl bölüyoruz şekerimizi?
Direkt ortadan ikiye mi bölüyorsunuz? Aynen, bölelim ortadan. Şey yaparız, bölüşürüz. Şöyle bölmek daha mantıklı gibi oluyor.
Aynen. Ben bölme konusunda çok kötüyüm ama.
Beğendiniz mi?
Evet.
Çok beğendim. Ben daha önce İstanbul'da yemiştim bu arada. Bu kadar güzel değildi. Kreması da bu kadar güzel değildi. <laughs> Çok iyi.
Çıtır, bir de hemen pişiriyorlar. Burada hazır yani pişmiş olmuyor.
Ben çok beğendim ya. Tam benlik.
Afiyet.
Ben ilk deneyimim ve mükemmel. Bayıldım. Çok güzel.
Aynen. Afiyet olsun.
Harika.
Biz zaten <laughs> Aynen.
Her zamanki gibi çok güzel.
İstanbul şubesi var mı acaba?
Bilmiyorum. Burada da bir tane daha şube açılacakmış diye duydum ben.
Ya.
Aynen.
Nereye acaba? Bahçeli'ye falan belki açarlar.
Bir şey söyleyeyim.
Çay yoluna herhalde.
3 tane şubesi var zaten.
Buranın mı?
Evet.
Yeni açılıyor herhalde bir tanesi. Bir tanesi nerede ki?
En merkezi burası.
Ben burayı biliyorum. Başka bir tane daha bir yerde olabilir mi?
Ben burayı biliyorum. En meşhur da burası zaten.
Canım göstereyim ben size nerede.
Bakar. Bu nereden biliyor?
Yavrum.
Öyle. Evet, biz çıktık şimdi kruvasantıdan. Ben akşam yemeği gibi olmuş oldu. Zaten öğlen ben okulda yemiştim. Sonra yürüdük zaten. Burası da Koreli, bir günde buraya gelmek istiyorum ama her zaman çok sıra oluyor. Bir kere denemiştim aslında. Ama konuştuk ki bir daha gelebiliriz diye düşünüyorum. Böyle. Ama çok sıra var. Yani aşırı sıra var. Gelip bekliyorsunuz yani burada genel olarak. Kızlar görüşürüz deyin. <laughs> Bay bay. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup zil işaretine basmayı unutmayın. Öyle yürürken çok da konuşmak istemiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.